Selamlar. Oyun arda arda <laughs> iki tane otopil attırdıktan sonra bir tane nişancı vermeye karar verdi. Şimdi lose'umuzu alalım, bir kendimize gelelim. Bunun bir vakti geldi.
Senin aksine ben her duruma hazırlıklıyım.
First pick isteyen var mı diye sorduk takıma da cevap gelmiyor şu anda. Cevap gelmiyorsa first pick atılabilecek karakterler. Şimdi onu konuşalım. Ashe güçlü ama durumsal. Hiçbir şey bilmiyorsan Ezreal iyi her zaman. Lucian atılabilir bence güçlü durumda. En iyilerinden biri Varus. Hem zırh deşmeye gidebiliyorsun hem bir şey oynayabiliyorsun. Yunara da oynayabilir. Ben Yunara'yı çok beğenmedim ya da genelde Yunara oynadığım her maçta biraz sıkıntılar çıktı. Belki de bu yüzden Yunara'ya karşı bir ön yargım vardır. Peki şöyle bir eğlenmek için tak diye Aphelios'a tıklasak mı? Mesela. First pick Rell. Oynanabilir. Bence first pick atılmamalı destek. Çok fazla ama bak, önceki videolarda söyledim. First pick atılması gereken roller. Orman, orta koridor veya nişancı. Hani OP char'lar genelde buralarda olduğu için ve genelde counterlanamıyor. Mesela mid lane veya ormanda çok fazla counterlanmıyor yani. Mesela Vladimir geldi. Sevmeyiz. Rahatsız edici. Gwen geldi. Mesela Kör Gwen büyük sıkıntı. Nidalee, Akshan, Irelia, Vayne. Neler oluyor bu lobiye böyle? Vayne'e karşı ne güzel gidiyor. Menzilli düz vuruş char'ları güzel gidiyor. Tahm Kench var. Bir Varus oynayabiliriz. Düz vuruş odaklı bir Varus oynasak mı acaba? Sarar. Twitch güzel gidiyor. Kafamıza atlayan char var. Kafamıza atlayan char var. Xayah oynayabiliriz ama Xayah tüyler sıkıntı. Relle var. Samira oynayasım var ama Jax var. Buna da damage'im yetmez. AP hasarımız var. Twitch sana düşünelim. Jinx oynamam. Jhin olmaz. Aphelios zor. Corki. İşte değil mi? Buraya Corki veya Lucian. Düşünüyorum hızlı bir şekilde. Corki daha iyi olur. Çünkü iki tane tankımsı adam var. Bunlara karşı gerçek hasarımız güzel iş yapabilir. Yenilmez. Pratik zeka. Şey build'ini oynayacağız çünkü. Can çalma geç geleceği için bunu alıyoruz. Peximet. Biraz dövüşeceğimiz için Peximet bulunsun. Azami can veriyor. Sabit can veriyor. Scale can alalım.
Güzel. On parmağan on marifet. Bariyerimiz, sıçramız, kızıl korkimiz. Go! Oynayalım bunu. Böyle yorum falan gelmiyor. Ben aslında YouTube'un şeyi asıl iki sebebi var. Ya tek sebebi diyebilirim. Böyle bildiğim temel şeyleri paylaşmak. En azından daha iyi yaparlar insanlar. Mesela mekanik olarak ben aşırı mükemmel mekanikli bir oyuncu değilim. Daha böyle kafam şey oyun içinde daha çok çalışıyor. Harita hareketlerine falan. Onları da yüksek ihtimalle görece biliyorumdur. Ama en azından minik de olsa paylaşmak iyi bir şey. Ya çünkü mekaniği olan bir insan yasa izler. Aa der, bunu böyle yapsam daha iyi olur ve bunu oyununa eklerse zaten mekaniği de iyi olduğu için daha rahat yükselir. Ve oyunun kalitesi artmış olur. Yani bir kişi iki kişi bile daha iyi oynamaya başlasa işte o kişiyle diğerleri falan derken şey olur. Nasıl diyeyim? Ekosistem daha iyi hale gelir. En azından amaç oydu. Diğeri de kendi hatalarımı görmek istiyordum. Onları düzeltmek, biraz daha oyunum güzelleşsin diye. Ama sürekli şey yapamazdım. Ne denir ona? Açıp işte maçı izle, oyna izle sıkıntı olacaktı. İzlemek için bir bahanem olsun dedim. E dedim madem video çekip atayım yani bunları keyif olarak YouTube'a. Hem an olarak kalır bir gün için diye. Tabii eski videoları silmesem iyiydi ama işte bir gün modumun düşük olduğu bir ana geldi. Direkt her şeyi sildim o dönem. Anla ki dediğimiz cinsten diyelim. Corki çok komik çar ya. Genelde işte ben like'tan, takip edilmekten ziyade, abonelikten ziyade böyle yorumun atılmasını daha çok tercih ederdim. Çünkü kişilerle böyle etkileşimde olmak daha hoş geliyor. Mesela bu videoyu erken atarım. Burada güzel konuştum, onları anlatmış oldum. Kalan videoları işte ara ara serpiştiririm. Bayağı bir stokta tarzda var. Çünkü dediğim zamanlarda da işte TFT videoları var. İlk TFT geldiğinde bu setin onu çok oynamıştım. Bayağı böyle görevleri. Ben görev yapmayı çok seviyorum oyunda. Verilen görevleri falan, şu etkinlik görevlerini. Ondan kaynaklı bayağı yapmıştım. Koridoru yürüyebiliriz. Tahm Kench'ten dilememek için minyonla yürümek güzel ama elimiz gel. E yeteneğini açacağım bir levelde. Aynen bundan bahsediyordum. Sıçrayı vermeden yapabilirdik ya. Skoru destekler <laughs> skorları aldı. Geldi. Vayne geldi. Allah'tan o Q yemedi. Q yese büyük sıkıntı çıkabilirdi. Arkadaşımız birazcık agresif bir destek. Sevdim. Vayne'e vurmamız gerekiyor. Şimdi buna vuracağım mecburiyetten. Abi destekler çok çılgın bu arada.
En azından lane'de böyle agresif oynayan adam severiz. Oyunda bizi hapishaneye sokmuyorlar çoğunlukla. Güzel. Bir tane reset alıp gelelim. Bir şey diyeyim mi? Böyle scale bir buy atacağım. Adam hiçbir şey alamadı çünkü. Ben hem tırpandan stackleyeceğim hem bunu tanrıça gözyaşına stackleyeceğim. Bu biraz tercih meselesi. Normal şartlarda direkt AD'mi canımı alıp Jack of all trade'imi çalıştırabilirdim. Mesela 4'te kaldı şu an. 5 yapabilirdim bunu. Oh var ya, top lane'de ölmüş olsaydı şu çok hoş olurdu. Anla ki. Gwen kör iyi bir seçim değil. Tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde. Bir oto daha çok güzel. Corki almamın sebebi buydu aslında. Hani her W'süne W basmış olacağım. Ve benim W'm çok fazla vuruyor. Normal pot içiyorum. Diğeri çok daha güçlü bir pot. Burayı kaybettik ya. 3 tane pot birikti. Fight'ta bayağı anlık. Bunlar çok hızlı can basıyorlar. Deli bu site'dayken şu an mesela fight arayabiliriz. Okeyiz. Yönde yürüyor. Var ya, bayağı bota şu an bakılabilir. Ben bu dil yaralarını yemeden kendime gelemiyorum arkadaşlar. Bak diyorum ya ben mekanik olarak bir tık zayıfım diye. İşte sebebi bu. Ne? Bir oto daha atsak. Yone'nin o ekstra hasarı sayesinde kestik. Karakterim bir an geri gitti gibi oldu. Görsel bug muydu? Neydi acaba o ya? Anlayamadım. Bilebileceklerini zannetmiyorum. Sıçram var. Artı bariyerim de geliyor. 3 tane peksimetim var. Kolay kolay ölmeyeceğimi düşünüyorum burada. Şuraya bir tane totem atalım ama. Hayır ya. Ölmesi lazımdı onun da. Rakip takımı uyarmıştım. Siz sesle duydunuz beni. Dive atamayacaklarını söylemiştim. Dinlemediler. Yapabileceğim bir şey yok. Wave girecek zaten. Sıkıntı yok. Farm farkını kapattık. O kadar farm kaçırmama rağmen. Mesela burada ne almak gerekiyor çok emin değilim. Ama bu şekilde istatistiklerin olduğu eşyaları almak daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani 20 AD, 20 saldırı hızı. Bu hareket hızı ve can veriyor AD. Bu daha iyi olur sanırım ya. Dövüşürken. Dövüşüyoruz çünkü bayağı bir. Bir şeyini görmedim. 6 level oldu mu acaba? Tahm Kench orada mı olmuştu? Öncesinde mi olmuştu? Eğer öncesindeyse Vayne'i tanklayıp Tahm Kench'in ultiyle yemesi gerekiyordu.
Bu wave sıkıntı. Yeteneklerimi wave atıp wave'i temizlemeye çalışacağım erkenden. Hiç şey yapmayalım. Ben buraya yardım gerekiyor. Şöyle biraz pingleri spamlayalım. Rell yetişmesi gerekiyor. Aşağı yukarı yetişecek sanırım. Rell gelene kadar bir tık wave'i geride oynamam lazım. Dive versem çünkü büyük sıkıntı. Tamamdır. Şu an açıkta. Dive yemem. Laning'de unutmamanız gereken şu. Abi neredeyse her senaryoda, yani çok nadide durumlar haricinde her zaman last hit. Lane'i stackleyin. Hiçbir zararı yok lane'i stacklemenizin size. Hop. Aa, Rell bizden hızlı davrandı. Hızlı parmak Rell. Vayne'i bir tık harasladık. Potumu içtim şimdiden. Ah be. Fight anında potu içtim. Pot çünkü 5 saniye içerisinde çok büyük bir hızla can yeniliyor. Onun yenilemesiyle hayatta kalmaya çalıştım ama işte Tahm Kench'in birazcık erken oyunda hasarı yüksek olduğu için karakter sıkıntılı bir karakter bildiğiniz üzere. Onun sıkıntısını çektik. Wave kaçırdık. Kötü oldu. Sevmiyorum genelde wave kaçırmayı. Önce wave'i temizleyip sonra fight atmamız gerekiyor oyunlarda. Az önceki fight'ta var mıydı acaba? Eğer şeyle fightlarken bariyerim var da basmadıysam benim büyük hatam olmuş orada. Yine last hit. Lane'i stackleyebiliriz, biriktirebiliriz. Minyon biriktirmenin en büyük artılarından biri de şu. Minyonlarla birlikte fight atabiliyoruz içinde. Ben bu çalıya bir tane totem koyacağım şöyle. Adamların görüşünü almak için. Minyon oynarsan oynarım onu aslanım benim. Hemen bariyerimi artı peksimetimi bastım. Birazcık jungle diff oluyor ya. Zed bota biraz fazla geliyor. Rahatsız etmeye başladı bu durum.
Bot side oynasa direkt free win bot oyun da direkt her şeyde 3 ve 3'te 3 atacağız. Hepsi AD. Burası Ninja tabisi. Corki'nin artılarından biri bu işin olduğu gibi defansif eşya alabiliyor. Açılışı bu arada dokumayla yapacağım. Yani o ufacık bir hayatta kalma bile bize iyi gelir. Artı bu trade'de de minikten şey yapıyoruz. Artış. 1700 canımız oldu. Şu azami can verdiği için. Artı savaşlar 270'ti, iyileşmişiz. Ejderhayı oynamak istiyorsan senin bottan prio alman gerekiyor aslanım benim. What? Abi bu karakter ne böyle ya? Push'unu almadan ejdere girmek tabii yani jungle'dan bir tık gap olacağız gibi bir hissiyat var içimde. Aynen. Birazcık jungle'dan gap olacağız. Zed çünkü bana tek atabilecek yani şu yerde. Bizim bot AFK. Beyat kanka falan yazıyor ya. Kafayı yersin. Hastalıklı ya bizim deli. Kuleyi almaya çalışalım veya dive atalım. Okey bu arada. Kanka çok kötü oldu ya. Sen niye tanklayamadın ki kuleyi? Ya ne kadar mental oluyor bu takımlar ya. Abi bu kadar kötü oyuncu olmayın. Ne bu mental durumu ya. Bunu yazıyoruz. Takıma pumute atıyoruz. Oyunumuzu oynayalım. Birazcık kötü oynadık herhalde dive'ı ya. Adamın tankladı sandım. Tanklayamamış. Daha iyi bir şey atarlarsa ölürler bu arada. <clears throat> Vladimir falan da yürümüş ya. Wow. Botta zaten tower falan gitti. Ben en iyisi mid farmına yürüyeyim. Mid'i pushlayalım bu sayede. Tempomuzdan, gold'umuzdan düşmeyelim. Bizimkiler top'a vuruyor. En azından reaksiyon veriyorlar ya. İyi yönden bakalım. Var mı tarayıcı? Trollüyor aslında şu an.
Abi takımda yani Gwen bir işe yaramıyor, Nidalee yaramıyor, Yone, Afk. Maçın en büyük hatası şu. Maç lose zaten. Yani döner dönmesine de bana çok eşya lazım benim vurabilmek için. Yani benim vurduğum hasar yetmiyor. Birazcık scale olması gerekiyor Corki'nin. Bu hata şu Nidalee denen kazanmış olan öne geçmiş bir bot lane'i varken bot lane'i oynamaması. Karşı Zed'in gelip bizi düşürmesi. Biz sakin oynayabilir miydik? Oynayabilirdik. Ama yani senin güçlü bot lane'in varken bir zahmet yürümeyi de bil yani oraya. Oynamayacaksan o jungler'ı senin anlamın ne? Sıkıntı şu. Artı adamlar bota bu kadar rahatlıkla dive atıp zaman kazandıkları için tempoyu bu sayede Tahm Kench de çok rahatlıkla map'i gezebildi. Daha sonra bütün map'e yaydı o öndeliğini. Map'te hiçbir şey gözükmüyor. Yüksek ihtimalle Atakan gidiyor. Aynen. Hasarım birazcık geldi. Hayatta kalma potansiyelimiz de var. Ayakkabıyı karşıya verdik. Ne eşya almalıyız acaba buraya? Hiç emin değilim ne almam gerektiği konusunda. Vladimir burada mı acaba? Şuraya bir tane Q. Q yeteneği görüş veriyor çünkü. İttirdik. Takım arkadaşlarımıza katalım. Şu aşağıdan. Vladimir hısmış yani. Hasarım var da follow up gelmiyor. Veya işte şey. En iyisi şu ağır yaralı eşyayı alalım. Real bir şeyler deniyor. Pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum şu an bu hareketin. Öleceğim zaten. Bütün burst'ümü attım. Burada da maçı kaybettik. Biz botu güzel oynadık erken oyunun da. De orman diff birazcık güçlü bir rol. Elden bir şey gelmiyor. Ya bu da böyle olmuş olsun. Keyifli maç. Şimdi asla FF vermeyelim ya. FF vermeyi sevmiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.